Perişan yaptırdı kelime bu kadar ki.
Devlet çimalı belam helama yatırım ki.
Ha? Tizaniye demek ki tilxar jorana ki.
Abi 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 için ha.
Yavaş daha daha daha.
Çi halê me feqîr û fuqarayê.
Çi rezilliye la.
Ee, Mustafa Ece kontrol dişiyle.
Bana kumaş kimre var.
Allah beter
Rava erdê ne kero bavê ser baliya ya.
Açlık
Vajura bavê ber ora bera.
Hanım bulak bu ha.
Ticarma Muhammed.
Vallahi şu an e, biz Adana'ya gideceğim. Soğan toplamaya, bu yağmurda bir şeyde a, görüyorsunuz yani bizim halimiz. Burada iş ol, olmadı müddetçe çoluk çocukları alıp ta Adana, e, Kayseri'ye, Ankara'ya gidiyorum. Burada diyor ki, diyor arkadaş çocukları okulda çıkarmayın. Peki bir çocuğum var on iki yaşında. Ben nasıl bunu nerede bırakayım? Kapıyı kapatıyorum gidiyorum. Ben bunu nasıl nerede bırakayım? Nasıl bırakayım ben? Bunu nasıl okutayım ben? Benim bir iş, ne maaşım var, ne şey mülküm var, ne tarlam var. Ben bunları nasıl besleyeyim, nasıl nerede bırakayım, ne iş yapayım? Ee, hiç imkanı yok.
Burada yevmiye otuz milyon diyor. O da bir, bir sene salatıyorlar. Alana kadar zaten canımız gidiyor. İki ay, kırk gün, elli gün böyle kalıyoruz biz. Tam yirmi senedir ben gidiyorum geliyorum. Ailece gidiyorum geliyorum. E çözüm hani ancak ancak ki bize bulsa olanları ki bulsun. Başka biz nerede bulacağız? Vallahi bize bir bir çözüm bulsa zaten çıkım, çıkmayacağım. Çözüm eğer bulmasa mecbur halimiz bu böyle olacak. E kurtulmak istiyorum hani bir, bir eğer bizi kurtarsa nasıl kurtulmak istemiyorum? Evde biz istemiyorum ki biz evde kalacağız. Çoluk çocuklarla beraber oturun, yatacaksın. Şimdi gidiyorum bir bezin altında kalacaksın. İlan sırsa, başka bir hayvan sırsa, bir imkan olursa zaten çıkmayacağız.
Yani bugün evimizi topluyoruz, Adana'ya gidiyoruz, çamurun içinde indiriyoruz. Yani halimiz yani e, iyi bir şey değildir. Biz bu işten memnun değiliz. Yani her sene her sene bin beş yüz kilometre yol yapıyoruz. Ankara'ya bile gidiyoruz. Soğan'a, Polatlı'ya. on dört sene oldu. Ha, benimki on dört sene oldu ben gidiyorum. Hala da perişan, hala da acım yani bir şey yoktur yani. Ha. yedi kişiyiz. Biz yedi kişiyiz. Aile reisi benim. Eğer böyle bir imkan olursa mesela bir devlet mesela bana bir maaş verse bile mesela biz gitmeyiz yani. Devletimize de güveniyorum. Devlet yapabilir bu işi. Yani mesela burada Hilvan'da bir fabrika olsa mesela gençlerimiz çalışır. Biz artık yani uzak yerlere gidemeyiz. Gitmeyiz yani. Ee, ben ne diyeyim yani durum böyledir. Yoktur. Hiç imkanı yoktur. Hiç, hiç imkanı yoktur. He. Tarım işidir. Tarım işi de burada mesela ürünler hepsi e, arpa ekmişler, buğday ekmişler, biçer biçiyor. Herkes malını kaldırıyor. Hiç bize bir faydası yoktur. Sadece bir mercimek bulunuyor. O da tek tük. O da mesela kimse faydalanmıyor yani. O da kimseyi kurtarmaz. Evet evet bir haftalık iştir aslında. Yani durumumuz iyi değildir. Bunu mesela devlete sesleniyorum. Devletimiz de yapabilir bunu yani. Hepimiz devletin insanlarıyız yani. Toprakların çocuklarıyız yani. Mesela devlet yaparsa yapar. Daha memnun oluruz yani. Biz sadece ki Urfa bölgesi. Evet. Urfa bölgesi gidiyoruz zaten. Yani durum böyledir. Kurabilirler. Bizim genç, gençlerimiz çalışırlar. Perişan olmayız mesela. Bu eve eğer bir maaş gelse biz yine perişan olmayız. Gerekmez mesela biz Ankara Polatlı'ya gitsek çalışsak, Adana'ya gitsek, Çorum'a gitsek çalışsak yani ne gerek var?
Ha, herkes yerinde çalışır o zaman. Her zorluk vardır efendim. Her zorluk vardır. Sinek çok. Dört ay, beş ay paraları da ödemiyorlar. Biz yine sadece bir yol hakkı bize veriyorlar. Geliyoruz, bekliyoruz artık. Yani o parayı verene kadar mesela hiçbir kendimize bir şey yapamıyoruz yani. Ha, para da çok para değildir yani. O da bitiyor yani. Sonuçta yani hiçbir şey ifade etmez yani. Ha, birkaç kuruş kazanıyoruz, o da yani bir şey ifade etmez. O da sene var ki kazanıyoruz, sene var ki de kazanmıyoruz. Yani yol parası ancak çıkıyor, tekrar geri geliyoruz.
Vallahi dört beş senedir gidiyoruz. Mevsimlik tarım işleri, soğan olsun, biber olsun, e, ne bileyim. Mecbur gidiyoruz yani. Çocuklarım okula gidiyor. Okula kırk beş gün kala çocuklarımı mecburen okuldan çıkartıyorum. Devletin bize biraz yardımcı olması lazım. Bize bize bir çare bulması lazım. Bunu istiyoruz yani. Burada iş imkanı yok. İş, iş imkanı olsa benim işim orada ne, ne var yani? Niye gideyim ki Adana'ya? Kendi memleketimde çalışırdım. Orada çadırlar kuracağız. Ev, ev falan da yok. Su sorunu oluyor. Ne bileyim ekmek sorunu oluyor. Çile oluyor, yağmur oluyor, çamur oluyor. Çok sorunlar var yani. Mecbur çocukları çalıştırmaya götürüyoruz. O yüzden mağduruz yani. Götürmem, götürmem. Devletin bize bu konuda yardımcı olması lazım yani. Bu hep devletin elindedir. Devlet bunu yapma, yapabilmek gücündedir yani. Yapabilir de yapsa. Ama olmuyor, yapamıyorlar. Evet. Urfa'dan gidiyor, ne bileyim. Urfa bölgesinden gidiyor işte. Başka mesela batıda kimse bu, bu tarafa çalışmaya gelmiyor. Niye bu taraftakiler hep oraya çalışmaya gidiyor? Bütün sorun oradadır işte. Zaten bu şey hep siyasilerin elinde. Mesela hükümetin elinde, devletin elinde. Onların bu işi çözmesi lazım yani. Ben altı kişilik bir aileyim. Çocuk, çocuk, dört çocuk, bir ben bir de hanım. Çocuklarımı kırk gün kala okuldan çıkartıyorum. Mecbur çıkartıyorum. Çıkarmasam, gitmesem geçinemiyorum. Valla bir beş altı ay kalıyoruz.
beş altı kişiyiz. dört beş yıldır soğana gidiyoruz. Adana, Ankara'ya. Güneydoğu'ya yatırım iş yapmıyor. Güneydoğu, Güneydoğu'daki yatırım yap, buradaki olsaydı buradaki fakirler oraya gitmiyorlar. Çocukları var mesela, okula gidenler var. İki aydır daha okul tatiline kalmışlar. Yatırım burada yoktur, onun için gidiyorlar. Yatırım olsaydı kimse Adana'ya, Ankara'ya, Eskişehir'e, Konya'ya gitmezler. Niye oradakiler buraya gelmiyorlar? Oradakiler yatırım var. Burada hiç yatırım yoktur. Niye? Daha iki ay okul tatiline kalmışlar. Okul ta, e, ta, açıldığı zamandan bir ay geç gel geliyorlar soğandan işten yani. Patates olsun, soğan olsun fark etmez yani. İşte Güneydoğu'da hiç yatırım yapmıyorlar. Belli olmaz, hiç belli değildir. Bak şu anda hava bulutludur, yağmur da yağıyor.
Mesela belki erzaklar da ıslak da olabilir. Yataklar da ıslak da olabilir. Belki orada iki üç günde arabanın üstünde de kalabilirler yani. Adana'da, Ankara'da yağmur var yani. Mecbur gidiyorlar yani. Zav zeç mesela o na vederi baran bariye. Acale adan tevçtoniye. Tebeki ava kaymana kaçı tebeki Suriye ben evde bimine. Ben bir de bimine. Ev zeran kişi kadar kedi arabaya runu hatta duruyor Suriye. Xwarna van keşto bu, keşto bu, ihtiyacı van keşto bu. Zor yani. Ama iş imkanı vederi hep yasa kes ne çiğ vederi. Hatta bir gibi der ki bu çamuruna erzak da vardı. Yatağı matağı gibi bu av. Tevnal adane suniye. Ana bu makine her bir adane ev duruyor Suriye belki ben bir mine. Hava fakirine iş bu geliyor deri. Suriye. Ne kan çandırı beyre, ne çiçek deviye. Ana iş imkanı ama Güneydoğu'ya hep ya işime hela batı çiye.